Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir şey yapacağız. Ben dün akşam şöyle bir şey yaptım. Şuraya fırçam düştü ve boya oldu. Aklıma geldi. Böyle böyle fırça böyle böyle yaptım ve kenarlarına böyle boyadım. Şimdi onu aynısını böyle bir sincaba yapacağız. Ben şurasını boyamıştım video başlamadan ve beneklerini de koydum. Şimdi hala boyayacağım. Ben azıcık pembeme, ben bunu sulu boyayla yapıyorum ama siz herhangi bir boyayla da yapabilirsiniz. Ama kuru boyalarla bu rengi tasarlayamayacağınız için ben sulu boyayla yapmanız daha doğru olur. Boyuyorum. Masaya da geçmesin diye altına şeffaf dosya koydum. Siz herhangi bir şey koyabilirsiniz. Eski bir bez mesela. Evet, dur. Şu an sabah. Bu arada günaydın. Çünkü sabah oldu. Şöyle elime koluma bulaştırmamaya çalışıyorum. O yüzden büyük kontrol altındayım. <laughs> Sabah ve ben bu videoyu şu an size çekmek için sabah kalk, elimi yüzümü yıkadım. Hemen geldim. Bunu gördüm. Bugün de bunun videosunu çekeyim dedim. Çekiyorum.
Çünkü mavi ile pembeyi karıştırınca bu renkler ele geliyor. O yüzden ben de böyle yapmak istedim ve sizlere göstermek istedim. Şu an şöyle gidiyorum. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Bakın. Çok güzel olacak. Bizim ortak bir grubumuz, yani grubumuz yok da. Ablama bunu gösterdiğimde ablam çerçeve yaptır dedi. Yani ablam, babam çerçeve yaptırsın dedi. Ben de babama dedim. Baba onu çerçeve yaptıralım dedi. Babam <laughs> tamam dedi. Yani <laughs> buraya çerçeve yaptıracak baba. Şuraya. Bakın şuraya görebiliyor musunuz? Şuradaki duvara, arkamdaki duvara çerçeve yaptırılacak. Bu unicorn. O yüzden de yaptırmadım. Ama ablam öyle dedi. Bu arada koronavirüs salgından dolayı çocuklara çıkma yasağı var. Siz de çıkmayın. Çünkü koronavirüsün herhangi birine ne zaman yakalanacağı belli değil. O yüzden evde eğlenmeye çalışın. Yani hafifçe evde eğlenmeye çalışabilirsiniz. Ben bakın böyle videolar çekip çekip evde eğlenmeye çalışıyorum. Ama tabii ki siz de evde eğlenmeye çalışın. Şu an çok güzel gidiyor yani. Ve çok güzel bir renkler oluşuyor. Saçım başımda dağınık çıktım. Saçımı taramaya vaktim olmadı. Şöyle.
Bu ses ne ya? Bazen de böyle sesler geliyor buraya. Bir türlü rahat gelmiyor ya. Gelse şaşardım zaten. Ya dün bunun dışını boyamak için 24 saatimi falan harcamışımdır yani. Akşam yani gecenin yarısına kadar uğraştım. O kadar uzatacak değil ama uğraştım ama yani bayağı uğraştım. Bunu yapmak aklıma geldi. Acaba bunu öyle mi yapsam dedim, son anda aklıma geldi. Ben de mavi ile pembenin karışımının böyle olduğunu biliyordum. Ben de böyle videoyu çekmeye karar verdim bunu görünce. Siz de deneyebilirsiniz evde sulu boyanız varsa. Ben kalın fırçayla boyuyorum ki hızlı bitsin diye yani. Hızlı bitmiyor, bitmiyor. Şöyle hemen sincapımın kenarlarını boyadım. Şu şekilde gidiyor ama çok güzel görünmüyor mu? Sanki sincap gecenin içinden çıkacak. Sincapı boyamayacağım. O beyaz kalacak. Ama onun ortasına biraz daha benekler katacağım. Oh. Şuraları da boyayacağım. Artık bitsin yani. Bitmiyor ya. Ama az kaldı. Pembe boyam da kırılmış. Ben uzun zaman video çekemedim. Ayrıca videolarım da silinmiş. Yani videolarım da silinmiş olabilir. Çünkü tabletim uzun zamandır tamirdeydi ve bir aydır tamirdeydi. O yüzden ben video çekemedim. Video çekmek istiyordum. Hemen tabletime alıp video çekeyim diyordum da tabletim tamirdeydi. O sırada her zaman ben anneannemin telefonunu kullanıyordum.
Oralar sık sık görüşüyorum. Yani şimdi sık sık videolar gelecek. Bu videonun ardından yani videolarım silinmiş de olabilir yani. Silinmiş olabilir ama ben bilmiyorum. Silinmiş mi silinmemiş mi, silinmiş mi silinmemiş mi, ben YouTube'uma giremiyorum. Ben kendi kanalıma giremiyorum yani. O kadar yani. Çünkü benim YouTube yani Efnan diye kayıtlı. Tabletim geldiğimde kayıt istedi çünkü. O yüzden videolarım silindi. O yüzden bütün videolarım silinmiştir. Çünkü yeni hesabım da girdik. Geçen benim YouTube hesabım şeyde İsmail Zengin diye kayıtlıydı. Ama başka kişi de İsmail Zengin diye kayıtlı olduğu için ben kendi YouTube kanalımdaki videolarımı göremiyordum. Şimdi Efnan mı Efnan Zengin mi diye kayıtlı bilmiyordum. Babamın ismini yazdı. Babam kendi ismini yazdı İsmail Zengin diye. O yüzden ben başkasının ismi de İsmail Zengin olduğundan dolayı ben de kendi YouTube kanalıma giremiyordum. O yüzden şimdi girebilirim belki. Belki başka birinin ismi de böyle değilse ona bakacağım. Bu arada ben boyamamı bitirdim. Bakar mısınız? Ben bunu ilk yaptığımda hayran kalmıştım. Bunu da çerçeve yaptıracağım. Yani babam. Şimdi onu kurumaya alıyorum. Şimdi ne yapacağız? Puzzle yapacağız. Elsa'lı puzzle'ım var bir tane. Biri 60, biri 36, biri de 24 parçadan oluşuyor. Hemen bunları kaldıracağım ve şimdi hemen puzzle yapalım. Bu arada bir sonraki videom puzzle. Şimdi buraları toplayacağım. 15.50 saat 15.50'den sonra, yani saat bakayım saat şimdi kaç? Saat 10.59'da o videomda yayınlanacak. Yani o videomda çekeceğim yapboz videomu. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Sevgiyle kalın.